سلام سلام كمسك الختام.
Şu cennete bir sadece bir kesim insan gitmeyecek. Onun dışındaki herkes cennete gitmiş olacak. Bununla alakalı da Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki ayak diretenler hariç ümmetimin tamamı cennettedir. Yani istemeyenler hariç ümmetimin tamamı cennettedir. Şimdi istemeyenler de diyoruz. Belki şöyle diyeceğiz. Yahu kim istemez ki cennete gitmeyi? Kim bu nimetlere sahip olmayı istemez ki? Kim bu güzellikler içerisinde olmayı istemez ki, değil mi? Yani böyle diyoruz ama işte yaşantı bu anlama geliyor. Bununla alakalı Resulullah şöyle buyuruyor, diyor ki ayak direyenler hariç bütün ümmetim cennete girecektir. Ayak direyenler, diretenler hariç, istemeyenler, eba kelimesi geliyor, yüz çevirenler hariç ümmetimin hepsi cennete girecektir. Ve orada bulunanlar da diyorlar ki ya Resulallah, ayak direyenler kimlerdir? Karşı çıkanlar, istemeyenler, yüz çevirenler bunlar kimlerdir? Şaşırıyorlar. Yani böyle bir cenneti kim istemez ki? Böyle bir güzelliği, böyle bir nimeti kim istemez ki? Soruyorlar ey Allah'ın Resulü, ayak direyenler de kimlerdir? Resulullah diyor ki bana itaat eden cennete girecektir. Bana karşı gelen de ayak diremiştir. Yani ben size bir din getirdim. Ben size bir yol getirdim. Ben size bir sünnet bıraktım. Ben size takip etmeniz gereken bir çizgi bıraktım. Kim buna tabi olur, kim benim buyruklarıma göre hareket eder, kim bana itaat eder, kim peşinden gelir, kim beni örnek alırsa bunlar cennete girecektir. Peygamberin getirdiğiyle amel eden cennete gitmeyecek midir? Vallahi girecektir. Peygamberin davasına sahip çıkanlar cennete girmeyecek mi? Vallahi girecektir. İşte peygamber de onu söylüyor. Ben size bir yol getirdim. Ben size bir din getirdim. Kim buna tabi olur, kim buna sahip çıkar, kim buna sarılırsa evet onlar cennete girecektir. Kim de bana itaat etmezse, kim de karşı gelirse ne yapmış olacak? E o insanlar da istemeyecektir. Karşı gelen asi olan, asi olan insanlar diret, diretiyorlar değil mi? Ayak direyenler bunlardırlar. İstemeyenler bunlardırlar. Yüz çevirenler bunlardır. Allah sana diyor ki peygambere ittiba et, cennete gir. Resul sana diyor ki bana tabi ol, cennete gir. Bu kadar. Sen ama tabi olmadığına ne demiş oluyorsun? Sen ittiba etmediğinde, sen o dine sahip çıkmadığına, sen ona sarılmadığına ne demiş oluyorsun? Hayır ben istemiyorum diyorsun. Ben cennet istemiyorum. Ben cennete dahil olmak istemiyorum. Ben bu nimetlere sahip olmak istemiyorum diye aslında böyle söylemiş oluyorsun. Haliyle dikkat etmemiz lazım. Allah Resulü'nden bize bir şey geldiğinde, yani mesela bize herhangi bir konu, peygamberden bir hadis geldi, Allah'tan bir ayet geldi. Eğer cenneti isteyen insanlarsak ne yapacağız? Tabi olacağız, itaat edeceğiz, dinleyeceğiz, kulak vereceğiz. Buna göre bir yaşam, buna göre bir yaşama sahip olmuş olacağız. Böyle yaparsak cennete gireriz ve özellikle bakın bu konuda şunu söyleyeyim inşallah. Bununla beraber bitireyim dersi.
Şimdi biz bugün bir toplumda yaşıyoruz ve bugün İslam adına bir sürü hurafe var. Bir sürü inanç var, İslam değildir. İslam adına bir sürü inan, inanç türetilmiş, bir sürü fikir, bir sürü akide var ama vallahi İslam değildir. Bir sürü amel işleniyor ama İslam değildir. Ama İslam bu ameli meşru görmemiştir. Sen diyorsun ki misal bir adama, bak peygamber bunu meşru görmemiş. Veya bizzat hadis sunuyorsun, ayet sunuyorsun, adam hala yüz çeviriyor. Adam hala kendi şeyhinin, kendi hocasının, kendi babasının, kendi cemaatinin görüşüne ısrar ediyor. Böyle bir adam istiyor mu? Böyle bir adam yüz çeviren değil midir? Yüz çeviriyor. Bu adam peygambere tabi olma söyleminde samimi olsaydı, ben Müslümanım sözünde, ben Allah'a ve Resulüne tabiyim sözünde samimi olsaydı, Allah ve Resulüne bir buyruk gelince, Allah ve Resulüne bir ayet, bir hadis gelince tabi olmaz mıydı? Tabi olurdu. Bakın mesela biz toplumla aramızda mesela bazı konularda ihtilaf var. Misal biz diyoruz ki şirk noktasında Allah'ın affı yoktur ve bir insanın Allah'a rağmen başka kanun koyucu seçmesi şirktir. Şirk noktasında Allah'ın affı yoktur ve Allah'a rağmen başka bir kanun koyucu seçmek şirktir. Yani bugün demokrasi var, bugün laiklik var, bugün beşeri sistemler var. Bunlar şirktir. Çünkü Allah'ın şeriatı değil, Allah'ın kanunlarıyla idare edilmiyor. Bunlar şirktir diyoruz. İnsanlar bunu bilmiyor mu? Vallahi biliyorlar. Laikliğin şirk olduğunu biliyorlar. Demokrasinin küfür olduğunu biliyorlar. Beşeri sistemlere Allah'ın küfür hükmü, cahiliye demiş olduğunu çok iyi biliyor. Ama ne yapıyorlar? Bakın ayet gelmesine rağmen, hadis okunmasına rağmen hala ısrar ediyor. Bizim diyor demokrasiye girmemiz lazım. Bizim bu sistemde yer almamız lazım. Niye? Kale işten fethedeceğiz. Biz de böyle İslami bir sistem getireceğiz. Yahu İslam sana müsaade etmiyor böyle. İslam sana sen şeytanın atıyla cennete koşamazsın diyor. Böyle bir yöntem ile İslam'ı getiremezsin diyor. Adam hayır diyor. Bizim hocamız bunu caiz görüyor. Şeyhimiz bunu uygun görüyor. Cemaatimiz bunu uygun görüyor diyor. Veya işte içinde yaşamış olduğumuz toplum, örf bunu uygun görüyor diyor ve ayet hadis olmasına rağmen diretiyor. Ayet hadis olmasına rağmen hala kendi görüşüne kalıyor. E şimdi bu insan istiyor mu? Bu insan cennete dahil olmayı istiyor mu? Vallahi istemez. Evet belki hani niyet olarak istiyorum diyor ama yaptığı bu anlama gelmiyor. O peygamberin hadisinden yüz çeviriyor. O Allah'ın ayetinden yüz çeviriyor. Ve bu insanlar eba olanlardır, yüz çevirenlerdir, büyüklenenlerdir, ayak diretenlerdirler. Veya mesela biz diyoruz ki yine şirk konusu Allah'ın affı yoktur. Bir insanın Allah'a rağmen kalkıp bir ölüden yardım istemesi, ona dua etmesi, ona sığınması şirktir. Allah dururken ben niye bir ölü yardıma çağırayım? Niye ya Gavs diyeyim? Niye ya Abdülkadir Geylani diyeyim? Niye ya falan diyeyim? Bu şirktir. Allah bunu kabul etmiyor. Yani haşa Allah bu konuda nakıs mıdır, noksan mıdır ki sen gidip başkasından istiyorsun? Allah sana diyor ki bir ihtiyacın mı oldu? Başın dara mı düştü? Bana el aç, bana yalvar, benden iste. İste sana istediğini vereyim. Bir ölüden niye istiyorsun? Bir şeyhten niye istiyorsun? Bir türbeden, bir kabirden niye istiyorsun? Veya başın dara düşünce niye muskaya şuna buna kaçıyorsun? Yok diyor bu.
E ama bakın mesela açık ayetler olmasına, açık hadisler olmasına ve insanlara okutulmasına, aktarılmasına rağmen hala diretiyorlar. Ve bazıları Müslümanlarla dalga geçiyor. Şu adamlar diyor böyle kudursa da biz diyor şu ölüden isteyeceğiz diyor. E iste isteyebildiğin kadar cehenneme kadar yolun var. Sen isteyince sanki bize zarar mı vermiş oluyorsun? Sen Allah'a karşı geliyorsun. Hadsizlik yapıyorsun. Bu hadsizliktir. Allah diyor ki ben varken sen nasıl kulumdan istiyorsun? Sen nasıl ölüden istiyorsun diyor. Adam istiyor. E bu haşa yüz çevirmek değil midir? Bu ayak diretmek değil midir? Vallahi öyledir. Veya bakın yine şirk boyutunda olmasa bile mesela bazı bidatler var. Diyorsun ki bu İslam'da yok. Misal sen kandilleri kutluyorsun. Kandiller İslam'da yok. Miraç kandili, Regaib kandili, bunlara özel oruç var, bunlara özel namaz var, bunlara özel zikir var. E yoktur bunlar İslam'da. Kadir gecesi eyvallah İslam'da var. Hem ayette var hem hadiste var. Tamam. Bunu kutlayalım. Veya Zilhicce günleri var. Bugüne de oruç tutalım, bugüne de namaz kılalım, bugüne de Kur'an okuyalım, bugüne de zikir yapalım, dua edelim. Tamam bunlar var. Ayet ile hadis ile sabit. Ama mesela Berat gecesi, Regaib gecesi, Miraç kandili, Mevlid kandili nerede geçiyor? Ne ayet var ne hadis var. Peygamber yapmamış. Veya mesela bugün yine bazı insanlar ne yapıyorlar? Bidat olarak bazı zikir şekli çıkartıyorlar. Yani mesela peygamber de zikir yapmıştır. Allah bir sürü ayette bize zikretmeyi emretmiştir. Ama hiç bağırarak zikir yapın diye bir emir var mı? Hiç çağırarak, böyle hoplayarak, zıplayarak, bir tarafına şiş sokarak, böyle kendi duvarlardan duvarlara vurarak böyle bir zikir şekli var mı İslam'da? Yani bugün bazı yerler, bazı insanlar zikir yapıyor. Yaparken adam kendinden geçiyor. Bir o duvara vuruyor kendini, bir bu duvara vuruyor. E böyle bir zikir şekli İslam'da var mı? Peygamber yaptı mı bunu? Yahut sahabe bir gün Allah'a dua etmek istediğinde, Allah'a çağırdıklarında bağırıyorlar. Peygamber diyor ne yapıyorsunuz? Siz ne uzakta ne de sizi işitmeyen bir Allah'a dua etmiyorsunuz. Siz bilakis size yakın olan ve sizi işiten bir Allah'a dua ediyorsunuz. Biraz haddinizi bilin, biraz sessiz, biraz yumuşak. Bu şekilde ki Allah da hufyen tadarruan diyor. Hafi, gizli bir şekilde ve tadarru için için bu şekilde dua et diyor. Bağırarak, çağırarak Allah istemiyor böyle bir şey. Sen bunu söylüyorsun. Diyorsun ki sen bir amel işlediğinde namaz mı kılmak istiyorsun? Peygamberin belirttiği günlerde, belirttiği şekilde kılarsın. Ama bunun dışında şu güne özel diyor adam on bir rekat namaz var, otuz beş rekat namaz var, yüz rekat namaz var. Her rekatında on defa, otuz defa, yüz defa şunu okuyorsun ve şu kadar şu kadar hayra sahip oluyorsun. Veya bazı günlere özel oruç çıkartmışlar. İşte şu günde şu orucu tutan şöyle bir mükafata sahip olur. Nerede geçiyor? Peygamberin hadisine var mı? Yok. Allah'ın kitabına var mı? Yok. Böyle bir şey yapılmamış. Haliyle sen mesela bunu aktardığın zaman, ayet ve hadisi sunduğun zaman adam ne yapıyor? Yine kabul etmiyor. Yine hayır diyor. E bu kadar alim bilmedi, bu kadar insan bilmedi, siz mi bileceksiniz diyor. Ve hala kendi sözüne diretiyor. Hala kendi hocasına, kendi şeyhine diretiyor. Şimdi bu insan Allah'tan yüz çevirmiş olmuyor mu? Peygamberden yüz çevirmiş olmuyor mu? Vallahi oluyor. Ayak diretmiş oluyor. Ben istemiyorum diyor. Evet sen ayet okudun, evet sen hadis okudun. Ve kendisinin de sana sunabildiği bir ayet, bir hadis yok. Ama hala diretiyor. Ve ne olmuş oluyor? Aslında ayak diretmiş oluyor. Veya mesela başka bir örnek daha vereyim inşallah. Buna bitireyim. Misal ölülere Kur'an okumak.
Biz soruyoruz, diyoruz ki sen ölüye niye Kur'an okuyorsun? Mesela bir ölün öldü, niye Fatiha okuyorsun? Niye Yasin okuyorsun? Niye Kur'an okuyorsun? Peygamberin yaptığı sana yetmiyor mu? Peygamber mezarlığa giderdi, selam verirdi, dua ederdi. Bize inşallah size yetişiriz derdi. Veya taziye evine gittiğinde onlara dua ederdi. Hüzünlerini gidermek için onlara mağfirette bulunurdu. Veya işte Allah sizin uzuvlarınızı güzel etsin, ecrinizi büyük etsin, ölünüzü affetsin derdi. Böyle dualar yapıyordu. Bu sana yetmiyor mu? Niye mesela peygamberin yaptığıyla yetinmiyorsun da gidiyorsun peygamberin yapmadığı bir şey yapıyorsun? Çünkü peygamber hiçbir ölüye Kur'an okumamış. Allah Azze ve Celle buna alakalı hiçbir ayet indirmemiş. Yani yüz binli aşkın sahabe vardı. Birinin aklına senin yaptığın gelmedi mi? Sen mi daha hayırlı bir nesilsin yoksa sahabe mi? E sahabe. Sahabelerin eşleri öldü, çocukları öldü, babaları öldü, kocaları öldü. Ya peygamberin aleyhissalatü vesselamın hanımı Hatice öldü. Altı tane çocuğu vefat etti. Niye bir tanesini okumadı? Niye bir tanesinin kabrinin başına gidip Fatiha'yı okumadı? Niye birisi için ruhuna El Fatiha deyip Fatiha okumadı? Niye birisine Yasin okumadı? E yapmadı. Peki peygamberin yapmadığını sen niye yapıyorsun? Haşa sen peygamberden daha doğru bir yol üzere misin? E vallahi değilsin. O zaman bunları niye yapıyorsun diye sorduğunda adam bir hadis sunamamasına, bir ayet sunamamasına rağmen veya ona ayet ve hadis sunulmasına rağmen hala kendi görüşüne diretiyor, hala kendi yaptığına diretiyor, hakkına delil olmamasına rağmen. E şimdi bu insan evet belki diliyle söylemez ama yaptığı ayak, dire, ayak diretmek olmuş olmaz mı? Karşı çıkmak olmuş olmaz mı? Yüz çevirmek olmuş olmaz mı? E Allah muhafaza o olmuş olur. Onun için dikkat etmemiz lazım. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki ümmetimin tamamı cennete girecektir. Ayak direyenler, karşı çıkanlar, yüz çevirenler müstesna. O yüz çevirenler de kimdir diye soruldu. Allah Resulü dedi ki bana itaat eden cennete girecektir. Bana karşı gelen ise yüz çevirendir, ayak diretendir dedi. O zaman peygamber hayatta değildir, aramızda değildir. Peygamberden bize bir şey geldiğinde sahih bir yol ile bizim yapmamız gereken şey ittiba etmektir. Buna kulak asmaktır, buna kulak vermektir. Ve Allah Resulü'nden bize ne gelmişse dört el ile buna yapışmaktır. Rabbim Azze ve Celle beni ve sizleri bu kullarından kılsın.